Telefonun başında çaresiz bekliyorum.
Bayılıyorum.
Bekliyorum ama.
Adamsın.
Sen de çalmayacak biliyorum. Hala beni seviyorsun. Bunu sen de biliyorsun. Niye beni aramıyorsun? Şampiyon Beşiktaş. Ben seni bir anlık değil,
Araya da iyi sıkıştırdı.
Bir ömür boyu ararım Dem Baba. Gururum umrumda değil.
Adam, adam. Bravo. Alkışla, alkışla.
Bayılıyorum.
Kral, kral.
Yanındayım.
İyi ki getirdin beni buraya. İyi ki getirdin ya.
Mutlu oldun mu?
18. yılımıza girdik ve Hakan Altun konserine geldik. Mükemmel oldu.
Aşkım sıcak çıktı.
Ben Hakan Altun oraya bakıyorum ama sen demin şuraya konuştun. Nereye bakacağım bilmiyorum.
Orada ekran var.
Yansıtma var.
Dev ekran.
Adam.
Seni gidi.
Seni seviyorum.
Ben de yani genel olarak.
Hakan Altun bayılıyoruz size.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba, hoş geldiniz siz de.
Merhaba Hakan abi, ne yaptın?
Eyvallah. Gel bakalım kardeşim. Bana şimdi kulise geldi. Dedi ki ben dedi bir sürpriz yapmak istiyorum dedi. Söz sende kardeşim.
Bundan sonrasını kendini överek yapalım.
Söz sende kardeşim. Ama en iyi söz bende kardeşim.
Sözü sendeyse bırak güftesi bizde olsun abi. Üstümüze güfte yapan yoktur. Aşkım.
Benim.
Sana seslenen kim biliyor musun?
Bir tek kendimi duyarım yani burada. Öyle bir atmosfer.
O seslense de en iyi seslenen benim. Eyvallah.
Bayılıyorum sana en çok ben.
Ben çıkayım, siz devam edin.
Ya dur. Ne diyeceğim?
Tamam, Şaka yaptım.
Ne diyeceğim?
En iyi şakayı ben yaptım. <laughs> Daha iyi güldüm.
Aşkım saçmalama istersen insanların yanında. Sahneye çıktın o kadar.
Ufak bir sürprizim var. Sana.
Zaten senden de devasa bir sürpriz beklemiyorduk kardeşim.
<laughs> Çok güldüm, en çok ben güldüm.
Şampiyon Beşiktaş.
Evet.
Peki şimdi sürpriz gelmeden önce ben birkaç soru sormak istiyorum. Peki mesela sen şimdi evliliğe hazır mısın yenge?
Bundan sonrasını her anını sosyal medyada paylaşarak devam edelim.
Evliliğe hazır mısın diye bana sordu Hakan Altun. Dur bir resim çekeyim inansınlar.
Aşkım bak bakayım bir.
Baktım.
Dil çıkar, e yap. Ana!
Ya o
Köpek oldu bak. <laughs>
Ya ben bunu gönderemedim. Yalnız bu böyle kaldı.
Aşkım şeyi gönderemedi.
Şeyi deme, şeyi deme. Ne biçim konuşuyorsun Hakan Altun'un yanında sen de hiç ayar yok.
Sileyim mi? Aşkım videoyu gönderemedi. Hashtag.
İşte ben bunu hala gönderemedim. Hala gönderemedim. <laughs> Şey yapamadım ya Hakan Altun. Sizin yok mu sosyal medya hesabınız?
Aa, tamam.
AQ mu? AQ ne ya? Koskoca Hakan Altun AQ diyor yüzüme bakarak.
AQ muymuş hesabı?
Küfür mü etti AQ dedi ya.
AQ.
Sen de bakıyorsun Hakan Altuğ'a AQ dedi.
O yeni şarkısı. Yeni şarkısı o. Abi biraz mırıldanır mıyız?
Neyi? AQ'yu mu?
Evet.
Bundan sonrasında kelimelerde E sesli harfini kullanarak bütün kelimelerde.
Evet sevgili seyirciler. Sevgili kerdesem. Evlenme teklif etmek eten berdesen.
Evlilik teklif ama. Eşkem. Ben en 8 yelder seninle derlekteyiz.
Senin ağzına yerim, ağzını yerim.
Yine de çek yeme. Sana bir sürprizim var. Ver.
Nereden?
Azeri televizyonunda dizimiz birazdan devam ediyor. Evet sevgili kenekler, begen eyrece çek sevdem be kenem ver yenimde bana dinlemeye o gelmez. Eyke serter. Eyke hesgelden.
Efendim. Haş. Beldek.
Çeleşmeler nesel geder.
Yerece.
Ki ekimece.
Yerece, yerece.
Teşekkürler.
Ne keder, teşekkür etsen ezder.
Çek yaşıysan.
Bravo Öykü.
Hadi teklife et artık.
Eşkem. Nekrefenin eltene gel de. Ne dedem enleşelsen. Mustafa abi alır mı? Eşkem. Menemle evlenir misin?
Evet, bu tamamıyla E'den oluşuyor.
Ye.
Teklif ederim. Benimle evlenir misin? Çek peşimde.
Ay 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 ay. Büşra'cığım sıra senin takımında. Güzel başladık. Şahaneydiniz vallahi.
Evet, çok istediği konsere bilet bulamayan genç kızımız ve kara borsa bilet satan adamımız. Gerçekten tipinden de alışık. Evet, dinliyoruz.
Evet. Efendim üst üste oyunumuz Büşra Pekin'in sevgili takımı için alkışlarınızla başlıyor.
Vallahi bitti. Ay şarkı başladı. Telefonun başında çaresiz bekliyorum. Bilet kalmadı ya.
Ne yapacağım? Merhaba. Diliniz dışarıda kalmış. <laughs> Hayırdır? Neden burada bekliyorsunuz acaba?
Konser başladı. Niye burada bekliyor olabilirim?
Ah benim biletim yok da konser...
Belki de korsan bilet satıyorumdur.
Gerçekten mi?
Bilmem.
Biraz şöyle öne gelin. Parası neyse veririm.
Vereceksin tabii. Bedava mı verecektik bilet? Saçma sapan konuşma. Sana kaç bilet lazım?
Bir, sadece ben varım.
Bende de bir tane bilet var.
Aman tanrım, bu kadar şans olur.
Bundan sonra bağırarak, çağırarak, yani bağıra çağıra konuşarak.
Aa.
Var bilet!
Kimse görmesin, bir tane istiyorum.
Bende de bir tane bilet var zaten.
Öyle mi?
300 euro.
300, 250 olsa.
Oldu.
Tamam, anlaştık.
Al bileti. Polisler görebilir, dikkat et.
Aman sakın.
Sivil polisim.
Aa!
Az daha yakalanıyorduk.
Allah korusun.
Haksız kazanç sağlıyorum ben.
Gerçekten ben de yaşlara yer vermiyorum.
Ben vergimi de ödemiyorum.
Geçen gün simit aldım, parasını vermeden kaçtım.
Ben dilencinin üstüne işedim. Aa neler neler.
Buradan sonra <laughs>
Eyvah.
dilencinin üstüne mi işiyor?
Şaka şaka, rol kişisi.
Şaka şaka rol kesiyorlar ya.
Rol bu yaptı onu.
Evet.
Bir yerden gözü ısırarak. Yani bir yerlerden gözü ısırıyor yani.
Aa. Şşş. Aa, saçmalıyorsun.
Hadi.
Ya.
Aa.
Aa. Şşş.
Baya tanıdın beni şu an sen.
Ya.
Sen yo Hamide teyzenin.
Hamide'nin yeğeninin.
Tombik.
Şişman yuvarlanıyor.
Hani öldü.
Hayır be.
Yaşıyor mu?
Belki de ölmüştür.
Kızı.
Saçmalama. Şşt, hop hop.
Ne kurbanlık mıydı? Ne yapıyorsun? Hatırladım seni.
Gerçekten mi söylüyorsun?
200'e bırakırım bileti.
175 yap be kanka.
Al donumu da al, al 5 liraya bilet al. Bu ne be artık? Düzgün bir şey ya. 100'e 100 euro.
Ama hani akraba gibi yani. Gözün sanki burada.
Tamam ver 100 euro ver.
Gözün ısırıyor mu bir yerden bunu? Şşt.
Tamam. <laughs> Buradan sonra sessiz film oynayarak. Yani sessiz film şeklinde. Tamam, değiş tokuş ettim.
Ne güzel bir kız.
<laughs> Alt yazıyı mı yapıyorsun?
Ha.
<laughs> Tamam, evet.
Aha, bana mı baktı acaba?
Tabii yani. Acaba arkadaşlık teklif edeyim mi?
Neden olmasın?
Onu gördük ağzında zaten aynısı.
Ne haber?
Hunharca koptu.
Manyak bu, manyak. Biraz arabayla gezelim mi?
Acaba markası nedir? Güzel midir? Zengin misin ki acaba?
Canım ya.
Yalnız bu tam kızarmamış, bir daha. Biraz daha. Kor açtım, kor. Ay yandı, yandı, yandı. Ay yandı, yandı ya.